Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhabalar. Sevgili YouTube arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle şöyle e, bu sene daha ilk defa kazayağı topluyorum arkadaşlar. Kazayakları daha yeni yeni olmaya başlayıp bakın.
Baksana, yeni
Şöyle baksanıza, daha yeni yeni olmaya başlayıp kazayağı otu nasıl sizlerle beraber şöyle hem bir paylaşalım hem de biz de akşam topladığımız akşam bir yoğurtlamasını yapalım. Bunun boranisini yapıyoruz arkadaşlar biz, yoğurtlamasını. Bunu küçük küçük doğrayıp ben bunun kokusunu, aromasını çok severim. Bunu biz doğruyoruz. Doğradıktan sonra haşlıyoruz. Birazcık, çok değil, böyle bir tıkırdasa yeterli. Ondan sonra iyice sıkıyoruz suyunu. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağı. Biz bu şekilde e, tüketiyoruz. Ondan sonra böreklere de katıyoruz ayrıca. Kazayağı otunun da hani bir sürü e, yine bu da şifalı otlar arasına giriyor. Sizler de araştırabilirsiniz. Kazayağı otu bu arkadaşlar. Bu sulak yerlerde olur genelde.
Daha yeni oluyor baksana. Oldu mu çok olur da.
Evet. Sulak yerlerde olur arkadaşlar. Aziz Allah. Ezanımız okunsun. Ondan sonra tekrardan devam edelim canlar. Şöyle anacığızım toplamaya başladı. Bakın bunlar daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası muhiti olduğu için siz hani e, eğer belli bir muhitte varsa her yıl orada çıkar kaz ayakları arkadaşlar. Biz bu muhiti bildiğimiz için bakın daha yeni yeni çıkıyorlar bunlar.
Daha yeni çıkıyor, bir de şey yapmış. Rüzgarına.
Bunlar yaklaşık yarım metre boyuna çıkar şöyle. Yarım metre falan olur yani olduğu zaman.
Ona baksana, daha yeni oluyorlar.
Evet, yeni çıkıyor dediğim gibi.
Bunda var mı?
Bakın şunlar falan kazayağı. Bunların uzun uzun bacakları olur. Şu bacak kısımları uzun uzun kırmızı kırmızı olur.
Kırmızı kırmızı olur.
Yaklaşık yarım metre, yarım metreyi de geçebilir yani. Baharın, bahara doğru. Ama hani e, bu otlar şöyle kartlaştığı zaman da acı olmuyor. Aroması çok güzel o <laughs> bir ot. Ben çok seviyorum kaz ayağını. Bakın daha yeni çıkıyor. Bunlar çok küçük. Bunları almayacağım.
Bakın şuralarda falan gördünüz mü? Şu aralar hep kazayağı.
Hmm, yine oluyor.
Şurada on beş yirmi güne falan bunlar kalkınır. Bir de bu aralar çok soğuktu, dondu ya. O donla beraber.
İki gündür donuyor değil mi?
Evet bakın şu kazayağı gördüğünüz gibi şöyle bir külte ama çok küçük. Çok küçük bakın. Kaz ayağını genelde bıçakla almıyoruz. Uzadığı zaman şöyle
Birer birer budak budak.
şöyle birer birer budaklarından kopartırız bu şekilde. Bu mesela büyüsün, bunu almayacağım. Bakın şuralar hep kazayağı. Şu da kazayağı. Kazayağı sulak yerlerde yetişir canlar.
Daha zamanı var ama.
Evet. Ama sanki şu kenardakiler daha büyüktü. Bunlar daha küçük anne.
Hmm.
Şuraya bakalım. Şu hayıtlar deriz biz. Hayıt kenarları birazcık daha sanki e, büyük. Çok fazla dondan etkilenmemiş. Bakın mesela burada var. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın gördünüz mü? Şu şekilde dal dal koparız genelde. Dediğim gibi daha yeni çıkıyorlar ve e, bu dondan e, kaz ayakları da etkilenmiş otlar. Bakın bu şekilde büyük büyük bacakları olur. Al anne. Şöyle bakın, daha buralarda daha yeni yeni çıkmaya başlayık. Şurada. Bunlar yaklaşık bir ay sonra falan kalkınırlar. Kocaman şöyle şöyle kocaman kocaman olurlar. O zaman daha çok toplarız. Bakın. Otların arasında. İşte dediğim gibi bu her yerde olmaz artık, olmaz arkadaşlar. Her otun belli bir muhiti vardır. Her ot her yerde olmuyor. Bu anneanneciğimin şu bahçenin altında da çok oluyordu. Orada da daha olmamış, çıkmamış yani daha. Sulak yerde.
Bakın burada da var. Dediğim gibi her yerde var ama biraz daha şöyle on on beş güne falan iyice büyürler canlar. O zaman tekrardan toplarız. Sizlere belki de o zaman daha detaylı gösteririm. Şimdi dediğim gibi şöyle dondan dolayı daha yeni çıkıyorlar. Ee, ve de dondan dolayı e, gelişmemişler daha. Bu kısımlarda falan çok daha yeni yeni çıkanlar var yani. Şöyle anacığım da o tarafta bakıyor. Bakın burası birazcık daha şey olduğunda mesela burası birazcık daha büyük. Ama tabii ki de bundan daha büyük oluyor. Dediğim gibi yarım metreye kadar ulaşıyor boyu kaz ayaklarının.
Demet demet oluyordu baksana.
Evet.
Çok olmamış.
Bu şekilde sulak yerlerde.
Böyle temiz almalıydır otunu. Ya vardığımda bir yıkamaz.
Bakın şu şekilde bacakları kırmızı kırmızı olacak.
Baksana. Hı.
Kaz ayaklarının.
Hı.
Hafif böyle yağlımsı bir yüzü olacak. Yaprakları olacak. Pırıl pırıl. Bu şekilde canlar. Şöyle hem sizlerle beraber paylaşalım hem de bu otu gördüğünüz yerde gönül rahatlığıyla toplayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde ot toplama videolarını çok seviyorsunuz. O yüzden bu aralar sizlere sık sık göndermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ama dediğim gibi bunlar kocaman kocaman olduğunda toplaması daha bir zevkli ve daha bir güzel oluyor. O zaman tekrardan toplarız sizlerle beraber. Bakın. Bakın şöyle don vurmuş yapraklarına. Bakın. Burada daha güzelleri varmış. Bunlar daha da büyük sanki o tarafa göre.
Baksanıza, aynı maydanoza benziyor. Şunun güzelliğine bak.
Burada var mı şey?
Hmm. Buradakiler birazcık daha büyük.
Orta arasında şey mi?
Hmm.
Ya baksana.
Hmm.
Güzelliğine bak.
Hmm. Pek güzeller. Bunlar güzelmiş. Bak şurada da var.
Ne olacak oradan şuraya.
Evet, evde ayıklayacağız. Artık ıslamadan önce bunları ayıklayacağız.
Hmm. Bunu ayrı şeye katayım ben.
Hı hı.
Nereye ayıkladıydım ben?
Ayıkladın mıydı?
Ya böyle koyunca evde hemen yıkamadan
Yıkamadan şöyle bir ayıklarız, ondan sonra yıkarız. Pek güzellermiş maşallah burası.
şey görülüyor.
Bu şekilde arkadaşlar bildiğimiz otları sizlerle beraber böyle paylaşmaya çalışıyoruz. Şu otlara ne deniliyor hiç bilmiyorum. Bakın bakın şu otlar da çok güzel görünüyor ama bu otların yenilip yenilmediğini bilmiyorum. Sizler biliyor musunuz? Ama görünüşü çok güzel. Sanki böyle deve tabanının yaprağını andırıyor bu şekilde.
Biz yemeyiz anam.
Ama yemiyoruz. Yemediğimiz otları da sizlerle paylaşmıyoruz. Yediğimiz otları söylüyoruz sizlere.
Şuna baksana, şunun güzelliğine.
Vallahi pek güzellermiş burası.
Gözü varmış.
Bunlar doğanın bize verdiği nimetler. Bakar mısınız? Allah'ım kimseyi açlık susuzluk terbiyesi vermesin ya Rabbim.
Hı Ben bunu yoğurtla bakalım.
Yoğurtlayalım akşam sizlerle beraber.
Bol sarımsaklı şöyle.
Hala aklımız deprem bölgesinde ama yapacak da yapacak da hiçbir şey yok arkadaşlar.
Anam yapacak bir şey yok. Allah onlara da yardım etsin.
Allah'ım yardım etsin.
Öyle dua ediyor. Namaz arkasına dua ediyor.
Öyle anacığım hep dua.
Allah'ım diyen açlık susuzluk göstermesin onlara diyen.
Ah. Allah'ım kimselere göstermesin.
Yakın yerde belişelim desek.
Ah,
Gönderiyoruz. Öyle bulsak ama
ah annem.
Allah yardım etsin.
Bakar mısınız? Allah pek güzellermiş bunlar. Daha yeni. Şurada bir aydan sonra, bir ay kalmaz, bir haftadan sonra kalkınır bunlar.
Hı.
Bir haftadan sonra şurada güneşi görünce toplaması da güzel olur hem. Tek elle bu kadar topluyorum gar. Annemi çekeyim ben size.
Baksana. Evden yıkamadan bir
Her otun belli bir muhiti vardır dediğim gibi.
her yerde bulunmaz bu.
Bakın burası da sulak olduğu için bu tarafta da var. Bu kısımda rahmetli anneanneciğimin bahçenin alt tarafında da çok olurdu eskiden. Orası şimdi ekin ekildiği için. Yulaf mı anne orası?
Ekin, ekin de geç olur.
Ekin mi? He.
Suda sulak, ta geç olur.
Ha, Ali amcam, Ali amcam ekiyor orayı.
Hmm, teyzem bile ekiyor.
He, teyzemgil işte onlar yulaf ek, he, ekin ekmişler, yulaf değilmiş.
Hmm.
Ama hani eskisi gibi olmuyor sürüldüğü için. Genelde bu otlar böyle e, şey arazilerde olur, otlak. Otluk olan yerlerde, yani sürülmeyen ot olarak bırakılan yerlerde kökleri bu şekilde kalır. Seneye aynı şekilde yerinde sürülse dahi yerinde çıkar yani, onu söyleyeyim. Burası da nar ağacının dibi mesela. Bakın kır, bacakları kırmızı kırmızı bacakları var, görüyor musunuz? Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman bacakları da kalınlaşacak. Daha kırmızı olacak bu kök kısımları, uçları bu şekilde yeşil olacak. Kazayağı otumuz.
Evde seçeceğiz galiba. Çok seçemiyorum.
Hmm.
Bu şekilde canlar. Şöyle biraz kazayağı otumuzu topladık. Yine biraz daha toplayacağız. Ondan sonra eve gideriz arkadaşlar. Bu videom böyle olsun. Bir dahaki videolarımda görüşürüz canlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.